Evet değerli dostlar, yol hikayemiz devam ediyor. Silifke'den Anamur'a giderken yolun sol tarafında 3 kilometre mesafede Gidindire bir mağara sistemini gördük. Eğer yolunuz düşerse çok enteresan bir mağara. Sarkıkları ve dikeyleri çok farklı, güzel bakımlı, Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle yapılmış. Elimizden geldiği ölçüde buradan görüntüler sizlere paylaşacağım. Evet. Değişik bir ortam. Gerçekten havası da çok farklı. Gerçekten Kalkınma Ajansı'yla gayet güzel yapılmış. Işıklandırması gayet güzel. Tabii mağara hakkında fazla bilgim olmadığı için detaylı size bilgi veremiyorum ama çok çok uzun yıllar da oluştuğu bir kesin. Şuraları da gösterebilirsek. Evet. Yine kaç bin yılda oluştu acaba? Onu da bilemiyorum. Ama enteresan, görmeye ve görülmeye değer bir mağara. Evet. Ben de söylediğim gibi ilk defa geldim. Hala bazı yerlerde su damlamaları var. Tam korku filmi çekilecek özellikle bir mağara. Evet. Korku filmi çekecekler. Yer, mekan, plato aramalarına gerek yok. Burada çekebilirler. Bir de buranın ışıklarının söndüğünü düşünün. Nasıl olur onu bilemiyorum. Ama çok enteresan. Umarım faydalı olur. Ama mutlaka yolu düşen uğramasında fayda var. Gayet güzel. O çok enteresan. Tam gerçekten korku filmlik. Evet, hatta diyorlar ki mağaraya inerken susuz kalabilirsiniz. Su alın dedi yukarıdaki görevliler. Ben de ne olur ne olmaz diye yanıma suyumu aldım.
Evet, Arzu Hanım da gayet güzel çekiyor. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim Arzu Hanım'a. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Yaklaşık yukarıdaki görevli arkadaştan aldığım bilgiye göre 400 metre civarında bir iniş var. Ama gerçekten çok hayret verici. Bunun bir benzeri de Kırklareli'nde İsa mağarası buna benzer ama bu daha farklı. Evet, şu Arzu Hanım şu tarafı gösterirsek hem tavan hem geliş alanı gerçekten sanki atom bombasının atılmış olduğu Hiroşima gibi bir durumu gösteriyor. Yıkılmış yerler gibi uzaktan baktığınız zaman ama gerçekten ışıklandırması ve şey çok güzel. Hayran kaldım. Devam ediyoruz inmeye. Evet. Şu tarafı da çekebiliriz. Şu tarafa. O sol tarafa sarkıtlara bakalım sol tarafta. Kaç bin yılda, kaç milyon yılda oluştu? Onu ancak jeologlar, bilim adamları biliyordur. Biz sadece genel kültürümüze dayalı olarak bu bilgileri paylaşıyoruz. Evet, yarasalar da var. Tabii yarasanın olması çok normal. Bu tür yerlerde yarasalar olur. Evet, yarasalar uçuşuyorlar. Amber rengi de çok yakışmış. Çok güzel olmuş. Evet, inmeye devam ediyoruz. Burada daha bir farklı ortam var. Şu karşıyı çekebilir miyiz Arzu Hanım? Şu karşı tarafları. Evet, gördüğünüz gibi. Yani kalem gibi dümdüz. Bir de sol tarafı çekebilirsek, evet bak o taraf tavanlar. Evet, devam edelim. Çok sessiz. Çok sessiz bir ortam. İnmeye devam ediyoruz. Kaç basamak olduğunu saymadık ama bir hayli basamak var. Bu aşağıda da bir göl var. Uzaktan görüyorum şu anda. Evet, göl var. Evet. Oo, suyun biriktiği çok berrak, çok güzel bir göl var aşağıda. Evet, yarasa sesleri de geliyor bu arada. Su sesleri geliyor hafiften. Evet. İnmeye devam edelim. Biraz karanlık Arzu Hanım ama dikkat edelim merdivenlere.
Değerli dostlar, nerede bir kahverengi tabela görsem mutlaka uğramaya çalışıyorum. Bu da onlardan bir tanesiydi. Bizim yol hikayemiz de bu şekilde oluşuyor. Bir nebze olsun siz değerli dostlarıma birkaç faydalı bilgi sunabilirsem ne mutlu bana. Bilgiler paylaştıkça güzeldir. Çok otantik, çok farklı. Gerçekten çok farklı. Çok farklı. İnebilecek miyiz bakalım göle kadar. Nereye kadar izin veriyorsa sistem ona göre inmeye çalışacağız. Ama merdivenler güzel, ahşaptan yapmışlar. Kullanmışlar. Dediğim gibi Çukurova Kalkınma Ajansı destek olmuş. Faydalı da olmuş. Güzel olmuş. Evet, şu aşağıdaki göl çok fevkalade güzel bir göl. Daha da burası değişik ortam olabilir herhalde. Bakış açısına bağlı insanların. Ama bu da güzel. Devam ediyoruz bakalım. Evet. Acaba bu hava astım hastalarına falan iyi geliyor mu? Onu da sormadım ama olabilir. Devam ediyoruz. Ama Dutnisa'daki gibi çok yarasa yok. Çok az sayıda yarasa gördüm. Dupnisa Kırklareli merkezde, Demirköy yakınlarında. Orayı da görmenizi tavsiye ederim. Merdivenler burada biraz küçülüyor. İstersen ara verelim. Çekime inebilir misiniz buradan Arzu Hanım? Ondan sonra devam ederiz. Evet, inmeye devam ediyoruz. Gerçekten inin bitmiyor. Gerçekten hakikaten böyle bir mağara görmek istiyorsanız mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Yani çok hayran kaldım. Hem indikçe de değişik görüntüler görebiliyorum.
Evet. Merdivenler bazen dik bazen normal ama kullanışlı, güzel. Herhalde göle kadar ineceğiz gibi geliyor. Evet. Görüyorsunuz sarkıtları. Çok enteresan. Rabbim emredince neler oluyor değerli dostlar. Evet. Her şey onun izni dahilinde olur. Hayır ve şer. Bunların oluşumu da o şekilde. Rabbim böyle emretmiş, böyle olmuş. Şuraya çekebilir miyiz Arzu? Şuna bakın, sanki kaya tuzu gibi, taşı gibi. Çok enteresan bir yapısı var. Altın madeni gibi parlıyor. Evet, inmeye devam ediyoruz. Evet, herhalde biraz daha ineceğiz. Evet, burada büyük balkon gibi bir yer daha var. Daha geniş. Ama her geçen gün sıcaklık artıyor. Arkadaşlar, inmeye devam ediyoruz. Bakalım daha ne kadar ineceğiz ama herhalde muhtemelen bu göle kadar ineceğiz. Evet, öyle görünüyor. Nasıldır acaba gölün suyu? Onu da merak etmiyor değilim. Oo, çok harika, çok berrak gibi de görünüyor. Evet, bir katman daha inelim bakalım. Evet, çıkıyor. Herhalde 24 saat güvenlik amacıyla yukarıdan izliyorlarmış. Evet, son kata göle yaklaştık. O göl de çok korkutucu görünüyor. Hayret büyük, çok büyük bir mağara. Buraya kadar yapmışlar. Gölün derinliği ve yüksekliğini bilemiyorum. Derinliği de gösteriyor.
Evet. Su sesi duymuyoruz ama bu su dolmuş bir yerden. Evet. Gördüğünüz gibi çok berrak. Seste yankı yapıyor. Evet, sesinde yankı yapıyor. Çok büyük bir alan. Yani bir futbol sahası kadar desem abartmış olmam. Evet, hatta evet o kadar. Görüyorsunuz. Evet. 400 metre indik. Değerli arkadaşlar. 400 metre tabana indik. Rabbim emretmiş, böyle bir mağara oluşmuş. Yerin altında küçük bir yerden girdik. Evet, Çukurova Kalkınma Ajansı'yla beraber yapılmış burası. Evet, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Görmeyenleri de mutlaka bu mağaraya davet ediyoruz. Evet, Antalya'dan Mersin'e gelirken sağ tarafta, Mersin'den Antalya'ya gelirken sol tarafta Günler ilçesini geçtikten sonra, geçip sahilde hemen gayet ulaşımı da çok kolay, yolu da çok güzel. Sosyal tesisleri de var burada. Evet, kişi başı 60 lira, onu da söyleyeyim. Öğrencilere 30 lira. Herkesi görmeye benden taraf davet ediyorum. Evet, selamlar, saygılar.